Tamam.
Hı?
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. Aa. Aa. Oradaki çamaşır yağmaya gitmiş. Bakın.
Toplamışlar mı?
Bakın. Çamaşır yayın sesini çıkar. Çamaşır yay.
Efendim?
Siz nereye gittiniz?
Biz evin içine girdik, topladılar. Ha?
Nereye koy, nereye attılar?
Dolaba kaldırdılar bizi.
İnsanlar.
Evet.
Siz neden çamaşır yağdınız? Yükselti uçup ağaçın içine dedi, dedi uç, uçuyor. Siz, siz neden o çamaşır yağı oraya dava attınız?
Kurudular diye.
Ama onları nasıl ucuzca yanıyor onu yiyorduk.
Yine yıkarız, yine asarız. Olur mu?
Oyun, o, oyun olmaz.
Hangisi?
Olmaz.
Olmaz mı, olur mu?
Evet, olmaz.
Peki.
Oyun. Olmaz oyun, olmaz oyun, olmaz oyun. A, B, Y, B, B. <laughs> Şimdi de buradan gıdık. B, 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 B. Şimdi de kafamı gıdıkla Vegan. Vegan kafamı. Vegan kafamı gıdıkla. B, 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 B. Vegan kafamı gıdıkla.